Hüseyin günaydın, hoş geldin.
Günaydın herkese.
Hoş geldin Hüseyin.
Şanlıurfa'daki durumu izledik.
Evet.
E, turuncu kod devam ediyor. Ne zamana kadar sürecek? Perşembe yarın da dahil değil mi?
Bu yağmurun en kuvvetli kısmını bölgede almış görünüyoruz. Kur, hatta turuncu değil kırmızılık bir konuydu. Çünkü yerel olarak yüz milimetreye aştı yağmurun düşen miktarı. Ben de biraz önce buraya gelirken son tahminlere bakarak, inceleyerek şunu gördüm. Bu çevredeki Gizem'in bulunduğu nokta en kuvvetli sağanak yağış aldı gerçekten. Ama bugünden sonra da şu, şöyle bir durum var. Hep ıslak zemin. Hava da öyle. Hı hı. Yani on dokuz yirmi bir Mart'a kadar, bir sonraki hafta sonunun sonuna kadar aralıklı yağmur görünüyor bölgede. Bizim buna uygun e, iyileştirme çalışması yapmamıza yarar var. Bir, şey, e, bir daha bu şekilde sel boyutunda Urfa'daki gibi şiddetli göstermiyor yağmuru. Hı hı. Tahmin yine yağışlı ama tekrarlayalım, aralıklarla ve böyle yedi sekiz gün boyunca e, bizimle birlikte olacak bölgede. Yani aslında bölgeye bereketli bir hava geldi. Bakın radar görüntüsünde şu an görüyor, gör, görünüyor değil mi? Yeşil alanları.
Evet, evet.
Evet.
Güneyden kuzeye doğru çıkıyor bu yağış kütlesi. Hızlı da bir rüzgar var. Toz taşınımı. Zaten bölgede enkazın tozları sebebiyle hava kalitesi konusu hiç açmayalım, çok kötü. Hı hı. Ama bir de bu tozlarla birlikte maske takmayı gerektiren bir durum oluşuyor. Şiddetli kuvvetli yağış gelecek saatlerde bu kesimden ayrılacak ama öğleden sonraya kadar da Gizem'in de orada bulunduğu alanda sürüyor. Biz bu Perşembenin gecesini, Perşembeye ve Cuma'yı değerlendirecek olursak Batı Akdeniz'de, Antalya çevresinde çok kuvvetli bir yağış var, o kadar. Türkiye'de biraz kış havasına geri döndük fark ettiyseniz. Hava soğudu, yağışlar geldi.
Soğuk, evet.
Yani insan böyle bereketli kısmını bir türlü anlatamıyor. Öyle güzel yağdı ki bazı yerlere, su havzalarımıza e, Anadolu'da otuz kırk milimetre yağış düştü. Aylık ortalamasını iki üç günde alan yağışlar düştü. Ama işte deprem bölgesinde konu bu.
Bu normal mi peki? Çünkü mesela aylık ortalaması Mart'ta kırk beş elli kilogramken dünden bugüne yetmiş kilogramı bulmuş iki günde.
Yağış miktarları. Evet. Evet. Sağanak o dediğimiz ya
Bu bir anormal bir durum mu? Yani beklenen bir hava şeyi mi?
tahminlerdeki miktar zaten elli milimetre altmış milimetre civarındaydı. yüzü yüz on yağmış ayrı, iki katı yağmış ama şiddetli bir yağışın geleceğini görüyordu tahmin modeli. Fakat şöyle bir şey var Kadir, bunların sıklığı, sağanak yağışların sıklığı artmaya başladığı için biz bunların yağış miktarı tahmini verirken çok handikaplı olduğunu bilmemiz lazım. Yani elli milimetre yağan, yağacak dediğimiz yerde Gizem'in ayak bileklerine kadar su var. Muhtemelen tabii bir değer,
Altyapıyla ilgili de
Evet.
evet işte bizim etkimizin
sıkıntılar var.
Orada rögarlarda bir taşma olmuş zaten görülüyor.
olmadığı konular yüzünden de olabilir. Tabii. Evet.
Evet.
Dolayısıyla daha yağışlar sürüyor. Sözü fazla uzatmayayım. Bu haftanın kalanında da bölgede yağış var ama bu şiddette değil diye ilave etmek istiyorum. Hava sıcaklıkları batıda da biraz artacak. Üşüdük pazartesi, salı. Şimdi
İstanbul'la batıya da yağmur var galiba değil mi? Yarından sonra hafta sonu.
Perşembe günü, evet, Perşembenin akşamı ve cuma, Perşembe ve cuma günleri ciddi bir soğuma ve e, Böyle insanın yüzüne vuran sürekli bir sekiz saat on saat yağmur görüntüsü var.
Etkili bir yağmur mu olacak?
Toplam da İstanbul'daki bıraktığı şey öyle cadde, göl falan böyle bir şey yok. Zayıf bir yağmur gibi görünüyor ama sürekli.
Baraja etkisi olacak derecede mi?
Olur çünkü yedi sekiz saat zayıf yağacak. Bizim en aradığımız, sevdiğimiz
Zayıf. Evet. Yavaş yavaş, sakin sakin yağması gerekiyor.
kardan sonraki en iyi yağış tipi.
Evet.
Bir şeyi sorayım da, yani dünden beri, dün akşamdan beri malum orada çadır kentler var ve böyle suyla ilgili, bu yağmurla ilgili bir sıkıntı var.
Tabii. Fırtına var, yağmur var.
Bu bugün de devam edecek.
Evet.
Ee, bu akşam bir şey var mı?
Da, bu şiddette değil ama bu akşamın konusu işte o rüzgar, söylediğin gibi.
Ama bu şiddette olmayacak.
Yağış bitse bile peşine rüzgarlar kuvvetli esmeye devam edecek. Çadırların sabitlenmesi, işte insanların iyi konforunun artırılması gibi yapılacak çok şey var. Her, her elinize attığınız şey orada iyiliğe dönüşebilir şu anda. Hava şartları biraz kötüye gitti. Cumartesiden sonra onu da söyleyelim. Pazar gününden itibaren tekrar bir yumuşak hava bölgeye gelecek gibi görünüyor.
Bölgeye gelecek. Ama bugün biraz sıkıntı. Bugün yarın sıkıntı.
Evet.
Çadır kentlerde tedbir alınmasında fayda var. Yani en baştan belki alınmalıydı ama işte dünden beri su içi su dolmuş çadırlar görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok üzücü tabii.
Bir, ya onlar tabii uyarılıyordur da o suları içmememiz gerekiyor. Sel e, birikim suyunu. Bir de elektrik çarpmaları çok büyük problem oluyor bu tip durumlarda. Hı. Ampul yakmak için ya da şarj etmek için çeşitli kablolar uzatıyor. Buna dikkat edelim. Tuhaf tuhaf şeylerden can kaybı vermeyelim, zaten halimiz ortada.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hüseyin.
Teşekkürler Hüseyin, sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.